Selamlar. Bugün bacak antrenmanı yapacağız. Normal bir güne göre daha yorgunum. O yüzden de ne yapıyoruz? Protein Ocean yeni çıkarmış olduğu pre-workout var burada. Lansman özel indirimdeydi. Ben de aldım. Şimdi idmana gitmeden önce hem bunun tadına bakalım, hem deneyelim. Genelde pre-workout sadece böyle çok zorlandığım günlerde, yani fiziksel olarak yorgun olduğum, çok ders verdiğim, az uyuduğum günlerde içiyorum. Ekstra bir de bacak antrenmanı yapacağız. Yorgun bir günümüz yani. Antrenmanın da iyi çıkmasını istiyorum. Çünkü bacak antrenmanı yaparken böyle yalandan yapıp geçmek istemiyorum. Bayağı seviyorum. Her ne kadar atletik fizik yarışıyor olsak da bacak antrenmanı hoşuma gidiyor. Kokusu fena değil. Umarım tadı da böyledir. Ben hiç bunu böyle işte şekere falan koymuyorum. Direkt bir ölçek şu şekilde ağzımıza atıyoruz. Zaten böyle hızlıca kana karışıyor. Şimdi giyiniyorum. Bacak antrenmanında görüşürüz. İlk hareketim squat. Önce bacaklarımı ısıtıyorum. Quadlarım ısındıktan sonra squat'a başlıyorum. Evet, ilk hareket squat'la başladım. Şimdi 20-20 ısınma. Arkasından da work setlere başlayacağım. Genelde 3 tane work set atıyorum. Sağlam olması gerekiyor. Isınmaları saymayacağım. Umarım açı güzeldir. Evet, açı fena değil.
Çıkıyorsunuz hocam.
Evet. Şimdi squat'ı bitirdik. Leg press'e başlayacağım. Leg press'te de bir ısınırım. 3 plakayla. Sonra artık work'lere başlarım.
Sohbet muhabbet ediyor.
Ne? Benim film çok Evet, antrenman bitti. Antrenmandan sonra ne hazırlıyorum? Şimdi onu göstereceğim. Toplam burada 90 gram cream of rice var. Yani pirinç unu. Bunun üzerine 1,5 ölçek protein tozuyla sos yapacağım. Şimdi onu gösteriyorum. Şöyle bir hazırlayalım. Şöyle bir ölçek. Biraz daha koymam gerekiyor. Şöyle bir yarım ölçek daha koyalım. Şimdi nasıl sos yapacağız? Kıvam çok önemli. Çok aşırı suyumuz nerede? Şöyle bir bardağa gerek yok. Şişe kadar su katsak yeter. Size hem göstereyim. Çok fazla su koymanıza gerek yok. Önce azıcık su döküyorsunuz. Az suyla önce karıştırıyorum. Çok su koyduğunuz zaman bunun geri dönüşü olmuyor. Daha çok protein tozu koymanız gerekecek. Evet, azıcık suyla bu şekilde kıvama getiriyorum. Zaten pembeleşmeye başlıyor. Bu aroma bayağı güzel. Red Velvet, Nois'in. Reklam olsun diye söylemiyorum. Genelde bunu yiyorum zaten. Nois ürünleri kullanıyorum. Şöyle iyice bir kıvama geldi. Çok azıcık su döktüm. Hemen zaten kıvam aldı. Çok su döktüğünüz zaman inanılmaz sıvı ve cıvık oluyor. Evet, şöyle bir güzel koyu bir kıvam oluşacak. Ki oluşturduk zaten. Evet. Gayet kıvam başarılı. Şimdi pirinç unumuz burada. Bunun üzerine şöyle antrenmandan sonra bunu yiyorum. Sonra bir öğünüm daha var. O da 200 gram kıyma. Karbonhidrat yemeyeceğim son öğünde. Niye böyle besleniyorum diye sorarsanız hala yarış formumu koruyorum. Bozmadım. Belki yakın tarihte bir yarış olabilir diye. Olmasa bile zaten formu bozmak istemiyorum. Hala koruyoruz formumuzu. Eve gittiğim zaman da son öğünü hazırlayacağım. Onu belki videoya koymam. Videoyu belki burada kapatırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.